Ya Nermin, vallahi billahi yani inan ki sana gıcıklık olsun diye yapmadım. E, Altay zaten biz boşanacağız. Bana bir kalacak yer lazım dediydi. Ben de insaniyet namına şey ettim yani. E, bilseydim kızacağını şey etmezdim. Ha bir de Emel'in masrafı için. Ya banyoda saçına üç kere şampuan yapıyor. E ben sabit gelirli bir kadınım değil mi? Ya bu emekli aylığımla nereye yetişebilirim ha? Söyle bakalım nereye yetişebilirim? Bak cevap veremiyorsun işte. Ha bu arada Altay'a da çiçek gibi bakıyorum. Her öğün üç çeşit yemek yapıyorum.
Alacağın olsun Macide abla. Yani insan bir arar sorar haber verir. En azından nezaketen. Hadi aç artık kapıyı. Hadi.
Seni görmek istemiyorum dedim, anlamıyor musun? Hala ne yüzle geliyorsun buraya?
Senin yerin benim yanım Altay.
Ya sakat adama eziyet etme ama ya.
Sen nasıl ödeyeceksin bu kira işini?
Üç aylık peşin verdi.
Hmm. Peki üç aydan sonra ne yapacaksın?
Unutuyorsun galiba Nermin. Boşandıktan sonra malların yarısını üzerime alacağım.
Bütün bunlar üç aya kadar hallolur değil mi Altaycığım?
Peki ya ben işi yokuşa sürersem? Mahkemeler, temyizler, avukat paraları. Hı? En az iki buçuk yıl sürer. Bu süre zarfında nasıl ödeyeceksin? Heh. Değil para almak, borç batağına saplanırsın. E Macide ablacığım, her şeyin üstüne artık sen bir bardak soğuk su içersin. Bakım masraflarını da sen karşılarsın tabii.
Aa, aa Altay. Ne geldi aklıma biliyor musun? Yani düşündüm de bir yuva kolayla kurulmuyor. Yani böyle bir fiskeyle dağıtmamak lazım. Bak karın seni seviyor ne güzel. Sen en iyisi evine dön. Ha ben kal desem bile o para göz Emel var ya aman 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 sürüyerek çıkarır seni evinden ya.
Macide ablacığım, şu Ramazan ustayı arayıver de bana yardımcı olsun. Kocamı evine götürmek istiyorum artık.
Tabii Nermin'ciğim tabii.
Polisi ara Macide abla, polisi ara. Karım beni zorla eve götürüyor. Lütfen polisi arayın.
Aa karı koca arasına girilmez. Hadi selametle.
Altaycığım şimdilik koltuğu böyle çektim. Rahat rahat televizyon izlersin diye düşündüm ama yarından itibaren senin istediğin bir düzenek kurarız, merak etme. Çorba yapayım mı sana ya da istediğin bir yemek? Ha? Pişireyim hemen.
Benimle neden böyle ilgilendiğini çok iyi biliyorum ben.
Acıma diyeceksen sakın, lütfen. Zor günde sana el ayak olmak benim vazifem. Sen benim kocam.
Sakın. Sakın bir daha bu lafı ağzına alma. Sen bana ihanet ettin Nermin.
O avukat bozuntusu Ejder denen züppeyle benim gururumu, namusumu iki paralık ettin.
Altay, benim sana anlatmam gerek.
Şşş. Sakın bir de inkar etmeye kalkıp gözümde iyice küçülme. Her şeyi biliyorum ben. Senden her şeyi beklerdim ama böylesi bir ahlaksızlığı... Rezil. Ne yaparsan yap, benim gözümde bundan sonra yoksun sen. Bir hiçsin. Anlıyor musun? Şimdi daha fazla dikilip durma karşımda. Defol git gözümün önünden.
Altaycığım, yumurtanı tam istediğin gibi pişirdim.
Senin elinden hiçbir şey yemem ben.
Beni asla affetmeyeceğini biliyorum. Bunu istemeye de cesaretim yok inan. Ben öyle büyük bir yanlış yaptım ki. Değil sen, ben bile kendimi affedemiyorum. Bir yandan sana karşı duyduğum vicdan azabı, bir yandan suçluluk duygusu ruhumu kemirip duruyor. Sana hizmet etmeme izin verirsen, ben değil, asıl sen bana yardımcı olacaksın, inan bana.
Yani sırf kendi vicdanını rahatlatmak için bana bakmak istiyorsun öyle mi?
Altay, bu benim boynumun borcu. Yani beni eşin olarak kabul etmesen bile bir hizmetçin, bir hemşiren olarak kabul et. Ne olur Altay. Sofrada daha rahat yersin diye düşündüm.
Televizyon izlerken yemek istiyorum.
Tamam, ben bir tepsi getireyim hemen.
Soğumuş bu.
Başka bir şey vereyim bak. Rosto var, pırasa, makarna, hangisinden istersin?
İstemiyorum.
Ya da başka bir şey hazırlayayım sana hemen.
Kuzu kapama yap bana Nermin.
Ha?
Benim canım kuzu kapama istedi.
Altay evde hiç et kalmadı. Yoksa...
Git bul Nermin. İşinle. Madem vicdanını rahatlatmak istiyorsun, işte sana fırsat. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.